Bizim e, tarihimizde yakaladığımız bütün zaten başarılarda e, doğru düzgün sünnetullah'ı takip etmek, yani teknolojiyi yakalayabilmek. E, bundan uzaklaştığınız zaman, sünnetullah'tan uzaklaştığınız zaman da maalesef mağlubiyetle yüzleşiyorsunuz.
Başınıza belalar geliyor.
Yani belalar geliyor. Allah'ın kuralları e, belli. Yani bundan uzaklaştığınız zaman ben hep söylüyorum.
Ben hep şey diyorum yani Allah Kur'an-ı Kerim'de çalış Müslüman ya da çalış Yahudi vereyim demiyor. Çalış kulum veriyor. Ayet böyle.
Tabii tabii.
Çalış kulum vereyim diyor.
Ya şöyle bu, bu Allah'ın kuralı, yani Rahman ve Rahim sıfatları, yani bu dünyada kim çalışıyorsa tabii hepsini kapsıyor.
Kim çalışıyorsa ona veriyor. Bütün kullarını kapsıyor.
Şimdi burada konuyu çok dağıtmadan şöyle bir e, noktaya da getirelim. E, tabii burada e, tekrar söylüyorum, Osmanlı'nın e, bakiyesi olan, Osmanlı'nın aslında orada huzuru sağladığı ülkelerden bahsediyoruz. Dikkat edin, Osmanlı'nın çekilmesiyle beraber kaosun hiç bitmediği, kanın e, hiçbir zaman dinmediği, gözyaşının hiçbir zaman dinmediği yerlerden bahsediyoruz. Şimdi bakın işte Suriye, bakın işte orada e, Filistin ya da işte Mısır, iç karışıklıklar sürekli. Yani burada e, bunu e, bazıları bu ülkede anlamamak için direniyorlar ama başka çare yol da yok arkadaş. Bak sen dinden uzak olabilirsin, o problem değil. Sen dinle kavgalı da olabilirsin, o problem değil. Beynini kullanıyorsan eğer birazcık, Gazze'de dökülen kanın Siyonist Hristiyanlar ve Siyonist Yahudiler tarafından döküldüğünü bil. Bak Yahudilerin belirli bir kısmı bunun karşısında duruyor olabilir, çok az bir kısmı. Hristiyanların güçsüz, zayıf bir tarafı bunun karşısında durmaya çalışıyor olabilir. Onların içinde bir sürü ayrım var. Orada Anglikan diye bir din kurmuş, mezhep diyorlar. Din o, aforoz etmiş yani. Roma'dakini aforoz etmiş, Roma'daki onu aforoz etmiş.